Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz mürekkep şaka mürekkebi. Bunu nereye sıkarsanız sıkın beş dakika sonra yok oluyor. Şimdi Özlem içeride oturuyor. Üzerinde beyaz tişört var. Üzerine sıkacağım, duvarları sıkacağım, her yere sıkacağım. Tepkisini göreceğiz. Bakalım ne olacak. Özlem bak, mürekkep aldım.
Ne o?
Mavi mürekkep.
Ne yapacağım?
Senin üzerine sıkacağım.
Şaka.
Bak bak.
Ne yapıyorsun ya? Mert ne yapıyorsun ya? <laughs> Çok... Ay! Mert sen salak mısın Allah aşkına?
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Geri zekalı. Mahvettin evi ya.
Dur bir dakika ya. Ne var evde baksan ne güzel her yeri boyadım.
İyi bok yedin Mert, bunlar ne?
Aa. Bir şey diyeceğim, ben şaka yaptım sana. beş dakika sonra geçiyor şaka mürekkebi. Bak.
Ya geçmezse?
Bilmiyorum, ben de hiç denemedim ama inşallah geçer. Aa bak geçiyor bak. Bak buralara sıkmıştım. <laughs> Yalnız duvarlar çok iyi. Aa.
Temizle şuraları.
Aa.
Temizle, temizle.
Aa geçiyor kendi. Abone olmayı unutmayın.
Düzgün sil.
Aa.